En başta teknik direktör bize şart. Ben de diyorum ki Sergen Yalçın.
Sadece yapılanmaya, doğru yapılanmaya ihtiyaç var. Onun dışında çok bir şeye ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum ben.
Şenol Güneş'i tekrar istiyoruz. Doğru bir yapılanmayla inanıyoruz ki tekrardan eski günlerimiz gelecek.
Evet, Beşiktaş yönetimine, taraftarına, futbolcularına atış serbest. Ne söylemek istersin? Tavsiye vermek olur, eleştirmek olur. Sendeyiz.
Bu sezon zor bir sezon geçirdik. Beklentileri karşılayamayan bir takımımız oldu. Her zaman takımımızın yanındayız. Elimizden geldiğince maçlara gelmeye çalıştık. Ama önümüzdeki sezon güzel bir transfer bekliyoruz açıkçası. Ee, internetten takip ediyoruz. Güzel oyuncularla ilgileniyorlar başkanımız sağ olsun. Ama biz ilgilenilmesinden ziyade takıma gelmesini, takıma ortak olmasını, Beşiktaş için çaba sarf etmesini istiyoruz. Yaptığımız üç dört tane transfer var. Elimizde patladı açıkçası. Bir Beşiktaşlı olarak açık yüreklilikle söylüyorum. Ama daha iyi transferlerin Beşiktaş'a geleceğini umut ediyorum. Çünkü bu takım zamanında Ricardo Quaresma'yı, e, Atiba'yı, e, Talisca'yı gördü. Talisca gelirse çok mutlu oluruz. Umutlarımız o yönde.
Peki gelecek sezona bir planlama yapıyor olsan ilk dikkat edeceğin şey ne olurdu?
Takımda ben düzen olarak e, birbirlerine saygı görmüyorum açıkçası. E, güven yok. Takıma bir güven e, şey yapmak lazım. Güzel bir transfer, e, güzel bir teknik direktör, tre- teknik direktör gerekiyor.
Teknik direktör.
İnşallah olur. Umutlarımız o yönde.
Peki hoca adayın kim senin taraftar olarak?
Yani Nuri Şahin falan düşünülüyor ama ben e, Sergen Yalçın'dan yanayım. En azından Beşiktaş'ın çocuğu yine çabalar, yine sarf eder, yine bir şekilde Beşiktaş'ı şampiyon eder.
Abi bu kötü giden sezon ortada zaten hiçbir başarı yok. Kazandığımız derbi yok Trabzonspor dışında. Evimizde abi bu stat yapıldığından beri ilk defa derbi kaybettik. İki maçı da kaybettik. Ama abi görüyorsun ya, herkes burada. Gene taraftar burada. Stat gene dolu. Her türlü dolu. Biz Fenerli değiliz abi. Biz Passolig yakmayız. Ya da takımımıza küsmeyiz abi. Camiaya, takıma söyleyeceğim tek şey bu büyüklüğün farkına varsınlar abi. Beşiktaş Türkiye'nin değil abi, dünyanın en büyük taraftar topluluğuna sahip grup olarak da. Sadece büyüklüğümüzün farkına varsınlar abi. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Hangi camia olduğumuzun bilincinde olsunlar.
Ben bu sene takımın çok kötü olduğunu düşünüyorum. Ee, hiçbir maçın seyir zevki yok. İzlerken zaten kaybederiz diye maçların yarısını bile izlemedim neredeyse. Ama e, Beşiktaşlı olduğum için vicdanıma da ses geçiremedim. Yani hep şey derdim mesela, ulan bu maçı da zaten kaybederiz ya da puan kaybederiz ama akşamına hep o maçı izlerken buldum kendimi. O yüzden bu çok iyi bir gidişat değil. Bunun acilen değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Bence defans oynamamalıyız. Sadece atak yapmalıyız. Her maç böyle üç dört tane net pozisyonumuz olması lazım. Ama üç dört tane net pozisyonumuz değil, bir tane golümüz bile olmuyor her maç. Yani bunların değişmesi lazım.
Gol atmamız lazım, bir şeyler yapmamız lazım, atak oynamamız lazım. Ama inanıyorum seneye şampiyonuz. Bu kadar.
Peki, sizi yakalamışken soruyorum. Başkan olsanız seneye nasıl adımlar atarsınız? Senden başlıyorum.
Bu çok zor bir soru ya. Ben şimdi bunu nasıl cevaplasam ki? Ee, önce takımdaki çöplerin hepsini gönderirdim. Sonra e, genç alırdım ya, yüksek ihtimal. Çünkü her zaman böyle yapardım e, oyunlarda falan. Bence işe yarar yani. Onun dışında değer verilmesi gereken bazı oyunculara e, hak ettikleri değeri verirdim. Onun dışında çok bir şey yapılmasına gerek yok gibi. Zaten çok büyük bir aile ya da camia falan filan havaları var. O yüzden sadece yapılanmaya, doğru yapılanmaya ihtiyaç var. Onun dışında çok bir şeye ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum ben.
Quaresma ile veya Atiba'ya e, jübile maçını yapardım. Ondan sonra Semih Kılıçsoy'u kırk milyonun aşağı satmazdım. Ondan sonra takımdaki Arapları gönderirdim. Güzel bir takım kurardım yani. Şampiyonlar Ligi, güzel reklam anlaşmaları, Talisca belki.
Talisca abi. Talisca abi. Talisca.
Yani Come to Beşiktaş falan vardı bir ara. Şu an ne oldu Beşiktaş'ın hali? Hiçbir şey, çok kötü yani şu an.
Beşiktaş camiasına, Beşiktaş taraftarlarına, yönetimine ne söylemek istersin? Seni dinliyoruz. Bunu bir tavsiye vermek olarak da algılayabilirsin.
Ha, Beşiktaş taraftarına bir lafım yok. Zaten her ağızdan millet bağırıyor. Ee, takıma gelirsek Hasan Arat hani dedi ya onu alacağım bunu alacağım falan yaptı bize. El Musrati gibi bir oyuncu aldı. Hani ümidimiz vardı, yok değil. Ama yaptığı hataları var. Kendi kalesine dönük oynaması, ileriye dönük oynamaması, kırmızı kart yemesi. Hani her şeye geçtim. Muçi'den ümidimiz var zaten. Muçi her maçta kendini gösteren bir oyuncu. Hani transfer yapmamız lazım. on dört on beş kişiyle olacak iş değil. Hani maç sonu Galatasaray'ı görüyoruz mesela. otuz otuz beş kişi üçlü çektirmeye gidiyor. Bizim takımımız on üç kişi geliyor üçlü çektirmeye. Oyuncuların agresif oynaması lazım. Paraya düşkünlük değil, takımına sahip çıkması lazım. Beşiktaş arması olduğu her yerde oynaması, savaşması lazım. Ben mesela Beşiktaş maçına gitmiyorum. Beşiktaş maçına gidiyorum ama futbola gitmiyorum. Basketbol, voleybol, her, her şeyde varım. Beşiktaş uğruna her maça gittim. Ama bize yaptıkları eziyet oyuncular. Oyuncular bir güzel, bir tık güzel oynasa belki de ligi üçüncü bitirirdik. Üçüncü bitirmemiz Avrupa'ya çıkardık belki de. Bir şeyler elde ederdik. Hani biz şampiyon olsun diye tutmuyoruz bu armayı. Biz sevdiğimiz için tutuyoruz. Millet için biz hani Galatasaray maçı, Fener maçı, hani her maç yense de yenilse de üzülerek evine dönüyor ya da mutlu olarak evine dönüyor. Biz üç sıfır yenildiğimiz maçta bile mutlu dönüyoruz evimize. Başka bir şey yok abi.
Eyvallah.
Ama Hasan Arat'ın Buna bir çözüm bulması lazım. Oyunculara bir çözüm bulması lazım. Beşiktaş maçını maaşla değil yürekle oynamaları lazım.
Sonucu ya Sergen Yalçın, Ali Rıza ya Sergen Yalçın ya da Nuri Şahin olmalı abi. Ama benim bana sorarsan adam bizi üç sene mi dört sene önce on üç kişiyle şampiyon yaptı abi. Bence ama bence herkesin son yüzde doksan dokuzu Sergen Yalçın'dır abi. Sergen Yalçın'ı almaları lazım abi ciddi.
Ekleyeceğim bir şey var mı son olarak?
Yani abi ben sana bir şey diyeyim mi? Beşiktaş düzelirse bence taraftarlar mutlu olur. En başta teknik direktör bize şart. Ben de diyorum ki Sergen Yalçın eski bir Beşiktaşlı. Oyun yöntemini biliyor. Ben buradan yönetime sesleniyorum. İnşallah sesimizi duyururuz.
Sergen Yalçın, çağrı Sergen Yalçın abi.
Ayrıca yani Quaresma'yı da bence alsınlar. Adam yıllardır yalvarıyor.
Yede- yedek kulübesinde otursun yeter diyorsun.
Ya o yedek kulübesinde otursun vallahi bize, biz ona bile razıyız yani.
Adamın beyni yeter abi vallahi billahi ya.
Beşiktaş camiasına, yönetimine ne söylemek istersin? Buraya bakarak söyle. Herkes seni dinliyor şu an.
Abi ben başta bir Fenerbahçe taraftarıyım. Ee, ama benim kuzenlerim falan Beşiktaş'ta. O yüzden ben bugün Beşiktaş'ı destekliyorum. Ama abi yönetim çok büyük hatalar yaptı. Ee, öncelikle Talisca'yı almalıydı mesela. İlk öncelik o olmalıydı. El Musrati değil. Ee, onun yanında Koley gibi, Bailey gibi, bunun gibi boş adamları topladılar. Defansa sağlam takviyeler yapmalılar. Ee, Kanada Quaresma'yı alsaydı Rebic'ten daha faydalı olurdu. Yani bu da boş bir transferdi. Daha doğru, daha düzgün, daha sağlam transferler yapmalılar.
Biz çocukluğumuzdan beri Beşiktaşlıyız. Bu forma için geliyoruz, bilet alıyoruz, forma alıyoruz. Ahmet Nur Çebi'den bıktık. Şenol Güneş'i tekrar istiyoruz. Doğru bir yapılanmayla inanıyoruz ki tekrardan eski günlerimiz gelecek. En büyük Beşiktaş.
Abi şöyle diyeyim. Ya artık biliyorum e, şampiyonluk amacımız kalmadı. E, şöyle düşünüyorum. Biz gene tam destek verelim takımımıza. Moralleri düşmesin. Çünkü şey olarak bomboş taraftarlar. Yani eski heyecana göre heyecanlı değiliz. Ama en, e, her yerde en büyük Beşiktaş abi.
Valla bu sene çok iyi bir e, sezon geçirmedik açıkçası. E, seneye inşallah iyi bir sezon geçirip ligde şampiyonluğu, en azından Avrupa'da da e, hedeflediğimiz noktalara gelmek istiyoruz. Ama maalesef bu sene çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. E, ama her zaman Beşiktaş yani. Beşiktaş'tan vazgeçmeyiz.
Beşiktaş camiası, Beşiktaş taraftarı, Beşiktaş yönetimi farz et ki seni dinliyor. Ne söylemek istersin?
Ya bu sezon için söylenecek hiçbir şey yok. Seneye için de iyi bir teknik direktör Sergen gibi.
Şenol Hoca'nın gelmesi gündemde şu an konuşuluyor ama bence gelmemeli. Şu anda değil en azından. Birkaç yıl dinlenmeli Şenol Hoca. Zihinsel olarak dinlenmeli. Bu kadar yap- çünkü bu sezonun faturası baştan Şenol Hoca'ya yazdığını düşünüyorum. O yüzden Şenol Hoca şu anda kabul görecek bir teknik direktör değil. O yüzden Sergen'e yüklenilmesi gerektiğine inanıyorum.
Gelecek sezon için daha düzen, düzenli hamleler. Herkes böyle düşünür yani herkese sorsak. Bu sezonun şeyi bence Ahmet Nur Çebi'nin başı zaten. Yani Tadic'i kaptırmamızla başladı bu. Devamında zaten kötü olaylar geldi. Av- Avrupa'dan elendik. Ligde mağlubiyetler, beraberlikler. Seneye için iyi bir transfer planlaması bence iyi oyun getirir ve Beşiktaş'ı iyi bir şampiyonluk yarışına sokacağına inanıyorum ben.
Abi taraftarın yapması gereken sabretmek. Beşiktaş bu sezon lige avlu attı. Zira Türkiye Kupası tek hedefimiz. Avrupa'yı hedefliyoruz. Önümüzdeki sezona kadar sabretmeliyiz. Oyuncuların moralini taraftar bozmamalı bence. Yönetime ilk bir ay falan çok tepki gelmişti transfer gelmediği için. Biraz sabretmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Abi bizim bu sezon halimiz yaman. Allah'ın izniyle diğer iki sezon biraz futbolcuları değiştirmemiz lazım abi biraz. Teknik direktörü zaten Allah belasını vermesin, gitsin artık. Ya Şenol gelsin ya kimdi unuttum abi ismini.
Sergen mi?
Sergen abi gelsin. Biraz da transfer yapalım abi.
Birazcık transfer ve Şenol Güneş ya da Sergen Yalçın Beşiktaş'ı toparlar diyorsun.
Evet ama bu sezon değil, diğer sezon Allah'ın izniyle. Bu sezon böyle gideceğiz, yapacak bir şey yok mecbur abi.
Abi şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir kere taraftar koptu Beşiktaş'tan. Çünkü e, kötü e, tabii futbolcular, kötü yönetim, kötü yani yönetim iyi ama teknik direktörler sıkıntı verdi. Bu, bu sezon dört tane teknik direktör değiştirdik ve çok kötü oldu. Bizim umudumuz Sergen Yalçın. Sergen Yalçın gelirse bir ihtimal diyoruz. Çok güzel düzeltebilir. Çünkü iki bin yirmi birde düzeltmişti Sergen Yalçın. Ve bu Beşiktaş maçına da ilk, ilk gelişim Beşiktaş maçına Bursa'dan geldim. Çok gururluyum, çok sevinçliyim. Yani Beşiktaş önümüzdeki sezon gayet de şampiyon olacak. Ama Sergen Yalçın geldiği sürece ki e, düz, düzgün futbolcular gelirse, nasıl söyleyeyim, e, hiç e, satanlar diyelim mesela, anlayan anladı şu an ta-, seyirciler. E, satan grup mesela ke-, saçını ektirmeye gidenler gönderilirse, öyle kadro gönderilirse direkt güzel Beşiktaş olacaktır yani.
Sadece tek bir şey. Türkiye Kupası'nı alırsak bu sezonu iyi geçirdik derim.
Önümüzdeki sene için bir tavsiye ver abi Beşiktaş yönetimine.
Önümüzdeki sene için sadece ve sadece şampiyonluk. Başka hiçbir şey düşünmüyorum.
Nasıl şampiyon olur abi Beşiktaş peki?
altı tane transferle.
altı transfer.
Evet.
altı transferle Beşiktaş çözüm mü? Peki hoca, hocayı sorayım.
Hoca fark etmez. Yerli, yabancı, iyi, kaliteli, şöyle sahanın dışında kendini oynatacak bir hoca lazım bize. Father baba dediler. Sınıfta kaldı. Ne o?
Fernando Santos.
Santos. Babaymış. Öyle baba mı olur ya? Benden daha iyi baba olur ondan. Yani olmaz.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Sağ kenarında sen dursan futbolcular titrer abi.
Aynen.
Değil mi?
Aynen. Doğru diyorsun.
A- az böyle bir ağırlık lazım yani.
Doğru söylüyorsun. Sergen Yalçın iyi olur gelirse.
Yani biraz daha ruhlarla oynaması gerekiyor. Normalde Beşiktaş ruhu bu değil. Beşiktaş ruhu sahaya çıktı mı rakibi dar eden, sahaya baskı, tam baskı kuran bir takım olması lazım. Ama baktığınız zaman Fernando Santos'la beraber bayağı geri çekilen bir takım olduk. Serdar Toprak tabii biraz daha toparladı, biraz daha taşları yerine oturtarak, oyuncuları yerine oturtarak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama onda imkanlar kısıtlı, tecrübesi fazla yok. İnşallah Hasan Başkanımız yeni bir teknik direktörle getirerek daha düzenli bir kadro kurup İnşallah sene daha şampiyonu oynamaya çalışacağız. Ya bu biz kazansan da kaybetsek de biz her türlü geliyoruz. Biz takım için, biz futbolcular için gelmiyoruz, Beşiktaş için geliyoruz. Armağan olduğu yerde biz olacağız inşallah.
Peki gelecek sezon Beşiktaş'ın nasıl adımlar atması gerekiyor yönetim olarak?
Yönetim biraz da inceleyip el e, sıkı dokunması lazım. Yani tribünlerde biraz daha tribünleri tam olarak bağlaması lazım. Yani baktığımız zaman biz Fener deplasmana gittiğimiz zaman çok karışık oldu. Çok hani ayrışmalar oldu tribünde. Sağdan çok tribünü bağlaması lazım. Tribünden sonra da sağlam transferler, nokta transferler yaparak saha içini biraz daha toparlayabiliriz. Ondan sonra da inşallah şampiyonu oynayıp sene bir kupamızı kazanırız inşallah.
Peki.
Abi şu an gidişat kötü. İnşallah düzelecek. Sürekli teknik direktör değişimi var. İnşallah düzelecek abi.
Peki nasıl düzelir?
Abi oyunculara bağlı. Şu an teknik direktörlük bir şey yok. Oyuncularda sadece moral çöküşlüğü olduğu için o yüzden abi.
Evet, bugün Beşiktaş taraftarlarına camiaya seslenmelerini istedik ve videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi tabii ki de çok seviyorum.